Merhaba arkadaşlar. Şimdi size birkaç adımla nasıl internet üzerinden kolayca bir web sitesi açabileceğinizi göstereceğim. İlk önce gerekli olan şeyler tabii ki bir arama motoru. Ben de şu anda açık. Bir WordPress hesabı. Ee, neden WordPress'i seçtim? Çünkü e, WordPress bence uygun ve daha kolay geldi. Ee, tabii ki diğer bir sürü, mesela Blogger var. Mesela Weebly var, Webs var, ee, bedava sistem var. Yani bunun gibi daha birçok internetten internet sitesi açmanıza yarayacak e, siteler var. Şimdi size bunları göstereceğim. Adım bir. Bir, ilk önce bir arama motorundan WordPress Register yazıyoruz. Evet, çıkan yerden buraya giriyoruz. Ben de zaten girili olduğu için böyle bir sayfa geliyor. Buradan herhangi istediğiniz bir e, tema seçebilirsiniz veya geçebilirsiniz direkt. Bu temaları seçtikten sonra bir daha seçebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Hemen şunu mesela seçelim. Hemen buradan sitemizin adını oluşturacağız. Buradan Fair Playzz, Fair Playzz diyelim ve sitemizi oluşturalım. Üçüncü adımımıza geldik. Buradan bir plan seçiyoruz. doksan dokuz dolarlık ve üç yüz dolarlık var. Free Trial da seçebiliriz. Biz direkt bedava olanı seçeceğiz. Şu an e, burada e-mail hesaplarımızı gireceğiz. Direkt ben şöyle gireyim. Ve kendisi şu anda ayarlıyor. Ve gördüğünüz gibi işte sitemizin ana şeyine girdik. Evet arkadaşlar, olay bu kadardı. Şimdi hemen ikinci adımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Ee, buradan ana menüden istediğiniz gibi blog yazıları, sayfa, işte bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kendinize özel tema seçebilirsiniz veya internetten indirebilirsiniz. Menüler, paylaşma falan vesaire vesaire. Ee, kendiniz sitenizi şekillendirebiliyorsunuz. Hemen buradan Fair Playzz sitemize girelim. Bir bakalım nasılmış şekli şemali. Ee, bir görelim. Evet, Fair Playzz.
Burada pek bir şey yok. Neredeyse hiçbir şey yok. Ee, ama bu bir blog sitesi olmuş. Seçtiğim şeye bak, şansa bak. Buradan özelleştirebiliyorsunuz. Demiştim size istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz diye. Ee, muhtemelen videomuz da bu kadar olacak. Ee, beş dakikada internet üzerinden bir internet sitesi nasıl açılır onu gösteriyorum. Evet, bu kadardı. İşte burada yükleniyor. Sitenizi buraya böyle sürükle bırak mantığıyla böyle sürükle bırak mantığıyla halledebiliyorsunuz. İşte bir sürü bir sürü şey var burada. Ee, isterseniz ayrıntılı bir şekilde daha sonra e, anlatabilirim sizlere. Resmi de varmış. Neyse. Bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, takipte kalın. Görüşmek üzere.